İlham Akademi geleceğini doğru planlamak isteyen öğrencilerin kariyer ve akademik başarısını ileri seviyeye çıkarma hedefi olan bir VIP akademidir. 3. sınıftan başlayarak mezunları da kapsayan eğitimde hedeflenen en üst başarıyı öğrencisine sunmak için tecrübeli öğretmen kadrosuyla hizmet veren bir kurumdur. Ara sınıf dediğimiz 3, 4, 5, 6, 7 ile 9, 10, 11. sınıf öğrencilerin en çok zorluk çektiği ve sınavlarda ağırlık ortalamalarının yüksek olduğu sayısal dersleri, lgs ve yks grubunda ise ihtiyaç duyulan tüm dersleri karşılamaktayız. Farklı bir oturum düzeniyle 8 kişilik sınıflarda herkesin en önde olduğu, hiç kimseyi arka sıralarda bırakmayan bir mantaliteye sahibiz. Rehberlik ve koçluk hizmetlerimizle öğrencilerin akademik takiplerini, önlerine çıkan engelleri ortadan kaldırmayı planlarken, velimizi de bu süreçte dışarıda tutmadan bilgisi dahilinde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.